Selam dostlar, Hogwarts Legacy'de üçgen bulmacalar nasıl çözülür? Bu bulmacaları çözmeden önce bir şablona ihtiyacımız var dostlar. Bu şablonu bulmak için de The Library Annex'ten Potion Classroom'a doğru hızlı bir seyahat gerçekleştirelim. Bu seyahati gerçekleştirirken de ufak bir hatırlatma yapayım. Sağ alt taraftan bir yerden destek için kanala abone olmayı unutmayalım. Hemen hızlı seyahati gerçekleştirdikten sonra arkamızı dönüyoruz.
You can't imagine how
Bir dizi merdiven çıkacağız dostlar. Biraz yavaş ilerlemeye çalışacağım, yeri karıştırmayın diye. Merdivenlerden çıkmaya devam ediyoruz. Yine sağa dönüyoruz. Merdivenlerden çıkmaya devam. Tekrar sağa. Merdivenlerden çıkmaya devam. Karşımızda büyük ana giriş kapısını gördüğümüzde hemen sol tarafa doğru dönüp merdivenlerden tekrar çıkmaya devam ediyoruz. Sağa doğru kıvrılan merdivenlere doğru geldik. Kıvrılan merdivenlerde sağ tarafta gördüğümüz ilk kapıdan giriyoruz. Tahta platformların olduğu kapı dostlar. Akabinde de gördüğümüz ilk sağdaki boşluktan giriyoruz. Karşımızda üçgen bulmacamız. Üçgen bulmacanın hemen arkasında da bir sandık var dostlar. Bu sandığın içerisinde de şablonumuz var. Şablonda gördüğünüz gibi her hayvana bir tane rakam verilmiş. 0'dan 9'a kadar. Bu rakamları gördük. Artık işlem çok kolay dostlar. Ufak bir toplama işlemi yapacağız. Kapatıyoruz. Her seferinde bu şablonu açmanıza gerek yok. Bakın buradan sayabiliriz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sonra akabinde tıklayalım bulmacamıza. Bakın bir üçgen görüyoruz. Bu üçgenin üç köşesine de rakamlar ve hayvanlar verilmiş. 2 ile şurada 3 başlı yılan var. 3 başlı yılanı toplayamayacağımıza göre ne yapıyoruz? 3 başlı yılanın burada karşılık gelen sayıyı sayıyoruz hemen. Rakamı sayıyoruz. 0, 1, 2 ve 3. Yani 3 başlı yılanın temsil ettiği rakam neymiş dostlar? 3'müş. 2 artı 3 daha 5 yapar. 9'u bulmak için bize gerekli olan rakam neymiş? 4'müş dostlar. Yani soru işaretimiz 4'müş. 4 numaralı hayvan hangisiymiş? Bakalım. 0, 1, 2, 3 ve 4. Burada yılana benzer bir sembol var. Şuradan ilk soru işaretimizden o yılana benzer sembolü bulalım. Bakın gördünüz mü? Böyle kuyruğu olan bir şey artık bu neyse.
İlk üçgenimizi çözdük. Şimdi sırada ikinci üçgenimiz var. Kimisinde de böyle hayvan değil de direkt hepsinde rakam oluyor. Ya da hepsinde hayvan olan şeyler de var. İki tanesi hayvan direkt mesela rakam yazmamış. Bunda da iki tane rakam vermiş. 0 artı 1, 1 yapar. Yani iki soru işaretimiz 4'ü bulmak için ne gerekli? Bize 3 gerekli. 3'ü buradan sayıyoruz. 0, 1, 2 ve 3. 3 başlı yılan. Yani ikili soru işaretimizin cevabı da 3 başlı yılanmış. Akabinde Open'a basıp kare tuşuyla kapıyı açabiliyoruz. Umarım yardımcı olabilmişimdir dostlar. Bulmacanın çözümü için. Destek için kanala abone olmayı ve videoya beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.